Böyle doldurarak gitsek de bu masayı doldura doldura gitsek. Tamam. Dolduralım efendim. Doldura doldura gidelim. Masalar dört kişilik.
Evet, iftariyelikler masalara dağıtılıyor. İftar saatine çok az bir süre var. Dost Eli e, Türk Tasavvuf Musikisi Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin sadece üyeleri hizmet ediyor. Bay bayan demeden canla başla burada iftar için gelen tüm konuklara hizmet ediliyor.
Çarşamba. Çarşamba, cumartesi. Haftada iki gün. Bir de Kadir Gecesi inşallah. Pazartesi.
Evet, Dost Eli Tasavvuf Musikisi ve Yardımlaşma Derneği'nin e, şu anda iftar yemeğindeyiz. Ustam, bize menüyü bir daha sayar mısın?
Şimdi şöyle orman kebabımız var.
Evet.
Pirinç pilavımız var.
Evet.
Kremalı mercimek çorbası. Haşhaş tatlısı.
Çok güzel. Çok güzel.
Bir de iftariyeliklerimiz var.
Afiyet olsun.
İftarlık ayrı burada. Zengin iftarlık.
Evet. <laughs>
Allah sen bereketini arttır.
Tamam. Tatlı koyalım. Şöyle başlayalım. Olur, tamam. Şöyle buyurun yardımcı olayım.
Keşke oraya bir daha söylerdim.
Olsun, çok güzel. İyi. Şöyle buyurun, afiyet olsun. Tamam.
Eyvallah.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Ne diyeyim ki?
Allah bereketini arttırsın.
Allah bereketini arttırsın. Bereketli olsun. Artsın eksilmesin. Taşsın dökülmesin.
Eyvallah.
Bugünü bize nasip eden Rabbime şükürler olsun. Dilerim, umarım e, bayrama da bayram sevinciyle ermeyi nasip eder.
Amin. Sağ olun. Allah kabul etsin.
Evet, biraz önce Dost Eli Türk Tasavvuf Musikisi Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak güzel bir iftarınıza katıldık. İftar menüsü oldukça zengin ve çok güzel yemeklerdi. Teşekkür ediyoruz bu güzel iftar için.
Bir şey değil yani.
Her sene yani yaklaşık on yılı aşkın bir süredir siz bu iftarı büyük bir çadırda veriyordunuz ama bu sene böyle oldu. Neler oldu sizden dinleyebilir miyiz?
Valla işte herkesin bildiği gibi bu sene Mudanya Belediyesi, Belediye Başkanımız Hayri Bey çadır kurmamızı istemediler. Tabii kendince geçerli bazı sebepleri vardı. İşte bazı etkinlikleri burada yapmayı planladıkları için. Biz de onlara hak verdik. Yapacak bir şey yok. İtiraz da etmedik. Sağlık olsun dedik. Vermemeye karar verdik ama gönül işte istiyor. Yani hiç olmazsa bir on yıl biz burada bu hizmeti verdik. Hiç olmazsa haftada iki gün tekrardan işte cumartesi ve çarşamba günleri biz gene vazifemizi yapalım. Kapının önüne masalarımızı atalım dedik. Ve bugün ilk cumartesi, ilk şeyimizi, iftarımızı gelen misafirlerle beraber açtık.
Yaklaşık ne kadar kişilik bir iftar oldu bu akşam?
Bu akşam zannediyorum herhalde içeridekilerle beraber yüz otuz kişi, yüz elli olmamıştır, belki de olmuştur yani o civarda.
Evet.
Yemeğimiz de arttı.
Evet.
Ee,
Çadır kurulurken ama sanırım beş yüz altı yüzleri.
tabii çadır kururken çok daha fazla. Çünkü bu e, ilk günü açılmadığı için, e, çadır kurulmayacağını bildikleri için e, anons da ettiremediğimize göre e, hiç kimsenin haberi yok. Haber olmadığı için de zaten biz de yemeğe yüz elli kişilik falan gibi şey yaptık.
Hı hı.
Çarşamba günü de aynen devam edecek. Şimdi bu akşam gelenler duymuş oldu, bazılarına duyuracak. Sanıyorum çarşamba günü biraz daha adedimiz artar. Ramazan boyunca çarşamba, cumartesi, bir de Kadir Gecesi'nde inşallah. Onu da daha böyle renkli, daha güzel bir e, iftar verelim istiyoruz. Büyük ihtimalle mangal yakacağız. E, maksat biz yedi, yediklerimizi yedirebilmek. E, bu bir yardım çadırı değil. Ben onu on yıldır sizin vasıtanızla dile getirmeye çalıştım. Yardım çadırı değil. Biz yardımları başka yoldan yaparız. Bu Ramazan çadırı, iftar sofrası. Dolayısıyla hepimiz fakiriz demiştik hatırlarsanız.
Evet.
E, hak katında her insan fakirdir. Oruçlu insan da açtır ve fakirdir. E, dolayısıyla bu fakir sofrasına herkesi davet ettik. Bizim zaten felsefemizde tasavvuf yatıyor. Tasavvufun anlamı Ee, tabii İslam tasavvufundan bahsediyoruz. Hoşgörü, sevgi ile yaklaşan insan sevmeyi ve sevdirmeyi yeğlemişizdir. Ve siyasetten zerre kadar alakamız yoktur. İşte bu akşam da biz iftarımızı verdik. Çok da güzel olduğunu zannediyorum. İftariyeler verdik. İşte zengin bir menü vardı.
Evet, zengin bir menü vardı. Bir kişi için hazırlanmış bir yemek gibi lezzetli ve güzel bir e, yemekti.
Evet. Evet, evet.
Bundan sonra haftanın hangi günlerinde yapacağınızı bir daha tekrarlar mısınız hatırlatmak için?
Çarşamba ve cumartesi günleri.
Çarşamba ve cumartesi günleri. Bir de bizim müdavimi olduğumuz her Ramazan sizin cumartesi akşamları bir sema e, töreniniz oluyordu, dualarınız oluyordu. E, bu Ramazan bu semayı Mudanyalılar seyredebilecekler mi?
Maalesef. Maalesef o artık çünkü biz bu sahne bize ait değil. Belediyeye ait olduğu için eğer sema gösterisine ihtiyaç varsa zaten onlar bu hizmeti verebilirler. Güçlü bir e, kuruluştur. Bizim gibi e, ufak bir dernek, sivil toplum örgütünün yapabileceğinden çok daha güzelini vereceklerine inanıyorum. Sema çalışmamız olmayacak.
Derneğimizin kaç üyesi bulunuyor?
Yaklaşık elli gibi.
Ve bizim gözlemlediğimiz kadarıyla ki kameramız da bunu kaydetti. İftar hazırlıkları sırasında bay bayan demeden, yaşlı genç demeden herkes bir şeyleri sofralara getirdi, sofralardan götürdü. Herkes insanlara iftar yaptırmak için sizin dernek üyeleriniz canla başla çalıştılar ve hala çalışıyorlar. Şu anda burada iş bitmedi. Yemekten sonra yapılacak çok farklı işler de devam ediyor. Çok yoğun bir tempo ki bundan önceki seneler çok çok daha yoğundu ki bu akşamki yemek yüz elli kişilik bir iftardı.
Evet, evet.
Bu dernek üyelerinin katkılarıyla burası dönüyor.
Evet.
Mutlaka ki bir masrafı var.
Tabii ki.
Merak edenler için soruyorum. Derneğinizin gelir kaynakları nedir?
Müslümanız elhamdülillah. Zekat hepimize farzdır. Ee, en, en büyük ibadet zekattır.
Evet.
Ee, dernek üyelerinin zekatlarıyla zaten biz bunu karşılıyoruz. Kimseye de el açıp da sponsorluk aramadık, aramayacağız da.
Evet.
İstemiyoruz da yani.
Mudanyalılara vermek istediğiniz son mesaj ya da bir çağrınız var mı?
Dostluk, sevgi, beraberlik dilekleriyle güzel bir Ramazan geçirelim. Bayrama erelim inşallah. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.